Herkese merhabalar. Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle köfteli yoğurt çorbası yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Köfteli yoğurt çorbası için gereken malzemeler: Köftesi için iki yüz elli gram kıyma, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı galeta unu. Çorba için iki su bardağı süzme yoğurt, bir çay bardağı pirinç, bir kaşık tereyağı, su. Sosu için üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Öncelikle kıymamızı derin bir kaba alıyoruz. Ben evde bulunan eti değerlendirmek için eti rondoda çekerek kıymayı kendim yaptım. Sizler hazır kıyma da kullanabilirsiniz. Kıymanın üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Baharatlar kıyma ile tamamen bütünleşince bir çay bardağına yakın galeta unu döküyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi bir kaba su koyuyoruz ve kıymanın elimize yapışmaması için elimizi hafif ıslatıyoruz. Hazırladığımız kıymadan istediğimiz boyutta parçalar koparıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şimdi tenceremize zeytinyağı döküyoruz. Yağımız ısınınca bir kaşık tereyağı ekliyoruz. Tereyağımız eriyince hazırladığımız köfteleri ekleyip karıştırarak kavuruyoruz. Köfteler biraz kızarınca üzerine iki su bardağı su ekliyoruz ve beş dakika kaynatıyoruz.
Şimdi kaynayan sudan bir iki kaşık alıp yoğurdumuzun üzerine karıştıra karıştıra ekliyoruz. Yoğurdu çorbaya direkt dökersek yoğurt kesilecektir. Yoğurdun kesilmemesi için öncesinde birkaç kaşık sıcak karışımdan ekliyoruz. Şimdi yoğurdu çorbamıza karıştıra karıştıra döküyoruz ve kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız kaynayınca üzerine üç su bardağı su ekliyoruz ve tekrar kaynayana kadar karıştırıyoruz. Şimdi bir çay bardağı yıkanmış pirinç ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı haşlanmış nohut ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Çorbamızın kapağını kapatıp altını kısıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızdaki pirinçler yumuşayınca sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için bakır bir cezveye veya sos tavamıza yaklaşık üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağı ısınınca üzerine bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz ve karıştırarak hafif yakıyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumuzu yavaş yavaş çorbamıza döküp güzelce karıştırıyoruz. Mis gibi kokusu ve harika kıvamı ile köfteli yoğurt çorbamız artık hazır. Afiyet olsun. Bugün sizlerle köfteli yoğurt çorbası yaptık. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.